Merhabalar. Ee, bu dersimizde Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı ikinci föyümüzün Cumhuriyet döneminde coşku ve heyecan dile getiren metinler, yani şiir ünitesinin testlerini çözeceğiz arkadaşlar. Ee, buranın üzerine yazı yazmak çok zor olduğu için ben şu şekilde bir not hazırladım. Bunu daha sonra fotoğraf olarak atacağım size. Ee, buradan gerekli notlarınızı alabilirsiniz. Ben buradaki soruları çözerken de föyleriniz yanınızda olsun. Föylerinizden soruları takip ederek cevaplayabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle sorularını açalım. Bu parçada verilen bilgilere göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez diyor. Sanatçı sanat ilkesine bağlı kalarak estetik yapıyı önemseyen, musiki ve imgeyi öne çıkaran şiirin dil ve yapı işçiliğini, işçiliği olduğunu ileri süren öz şiirin bin dokuz yüz kırkta Garip Hareketi'ne kadar olan yöneliminden bahsetmiş arkadaşlarım bize. Hangisi getirilemez diyor. Şimdi Cahit Sıtkı getirilebilir burada. Ee, öz şiirden bahsediyor farkındaysanız. Öz şiir dediği için Cahit Sıtkı getirilebilir dedim. Necip Fazıl, Ahmet Muhip, Ahmet Hamdi Tanpınar getirilebilir. Ama Ataol Behramoğlu'na baktığımızda daha toplumcu şiirler yazan bir sanatçımızdı arkadaşlarım Ataol Behramoğlu. O zaman e, işte mesela Bir Gün Mutlaka altmışlı yılların toplumcu kuşak manifestosunu anlatan eseri Bir Gün Mutlaka adlı eseri vardı. E, daha sonra yetmiş beş yılında kardeşi Nihat Behram'la birlikte e, Militan dergisini çıkarmıştı. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlarım. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gerek Fransız şiiri gerekse kendinden önceki nesilden ustaları Ahmet Haşim de Ahmet Hamdi Tanpınar'dan aldığı etkileri sanatına yedirerek özgün bir şiire ulaşmıştır. Hece ölçüsünün sınırlarında kalarak ama durak ve vurgu yerlerini değiştirerek gelenekte çağdaşı yakalayan, çağrışım gücü yüksek, yurdu, insanı ve doğası ile barışık, alışılmamış deyiş örgüsüyle unutulmaz şiirler yazmıştır. Şiirlerinde aşk, tabiat, ölüm, hatıralar sığ olmayan bir anlatımla ve düşündürücü biçimde verilmiştir. Buraya kadar başka bir şair de işaretleyebilirdik belki ama Ahmet Hamdi'yi Ahmet Haşim örnek aldığı için dediğinden. Olvido, Kar, Serenat vermemiş mesela Fahriye abla. Bunlar kimi işaretlememizi sağlıyor? Ahmet Muhip Dıranas'ı işaretlememizi sağlıyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden, aşağıda verilenlerden hangisi bu parçada sözü edilen sanatçılardan değildir diyor. Edebiyat ilkelerini samimilik, canlılık, devamlı yenilik. Biz arkadaşlar bu manifestoyla çıkan şairlere ne demiştik? Yedi meşaleciler demiştik değil mi? Yedi meşaleciler kimlerdi? Cezve Siyamuk. Bunları sayalım hemen. Ee, Cevdet Kudret, Ziya Osman Saba, Vasfi Mahir Kocatürk, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır, e, Muammer Lütfi Bahşi, Kenan Hulusi Koray bu şairlerimizdendi. Peki burada kimleri vermiş şıklarda? Ziya Osman Sabah'ı vermiş, Sabri Esat'ı vermiş, Kenan Hulusi Koray'ı vermiş, Yaşar Nabi'yi vermiş. Ama Arif Nihat Asya arkadaşlar milli şairlerimizden de, milli edebiyat anlayışıyla şiir yazan şairlerimizden de diye tanıyacağız onu.
Devam edelim. Dil özellikleri dikkate alınırsa aşağıdaki dizelerden hangisi Cumhuriyet dönemine ait olduğu söylenebilir diyor. Hangisinin? Şimdi arkadaşlar bu tür soruları yanıtlarken hani bakın mesela eski sözcükler mi geçiyor, alışılmamış sözcükler mi var, şu an günümüzde kullanılan tamlamaların dışarı, dışında tamlamalar mı var? Bunlara dikkat edeceğiz. Bakalım kim anlar yoluna can verdiğini ey Yahya, unuturlar seni biçare hemen ölmeyi gör. Şeyhülislam Yahya'nın bir şiiri. Gerçi çok bilmenize gerek yok kimin olduğunu ama e, şöyle düşünün arkadaşlar. Hani şiiri kimin olduğunu bilmenize gerek olmasa bile kullanılan kelimelerden anlayabilirsiniz. Divan edebiyatı mı, Tanzimat mı, Servet Fünun mu? Göstermedi ruhum bize ol gonca bir zaman, sonra açıldı vecihini bildik ki al imiş. Bakın bu da yine divan edebiyatı anlayışıyla yazılmış. Bedbaht ona derler ki elinde cühelanın, kahrolmak için kesbi kemal hüner eyler. Bu arkadaşlar Şinasi'nin bir şiiri. Tanzimat döneminde yazılmış. Naçar çeker halk bu zahmetleri yoksa, mesela şu an böyle bir kullanım yok. Böyle bir tamlama kullanmıyoruz. Adem karda olsa getirmez buna takat. Şimdi en alttakini okuduğumuzda kelimeler anlaşılır kelimeler olacak. Ee, bu arada ikinci yenicilerde gerçi böyle alışılmamış bağdaştırmalar ya da kelime deformasyonları falan yapıyorlardı da onu zaten anlayabilirsiniz arkadaşlarım. Hani ikinci yeni şairi olduğu için e, hangi kelimeleri birleştirdiğini, mesela Üver, Cinka, yani bu e, divan edebiyatında olan bir şiir değil, takdir edersiniz ki. Kurutulmuş bir çitektiniz sanki göğünüzü getirdim. Mesela bak burada göğünü getirmek ifadesi. Tamamen böyle yeni kullanılmış bir ifade ama kelimeler anlaşılıyor. Sırmayla süslenmiş bir eski zaman ceketi örttüm. Bu arkadaşlar Turgut Uyar'ın e, Uyanınca Üşümek adlı şiirinden alınmış bir dizi. Zaten diğerleriyle karşılaştırdığınızda Cumhuriyet dönemine ait olduğunu çıkarabiliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi yirmi üç kırk arası Türk Edebiyatı'nın özelliklerinden değildir diyor. yirmi üç kırk arasındaki Türk Edebiyatı, özellikle şiire baktığımızda arkadaşlar hangi oluşumlar vardı? Milli Edebiyat anlayışını savunanlar. Bunlar kimlerdi? Halkçılar, hececiler vardı. Bunun dışında kim vardı? Yedi Meşaleciler vardı, öz şiirciler ve serbest şiirciler vardı. Bunların özelliklerine bakarak buradan bulacağız. Anadolu ve halkın sorunlarına yönelme düşüncesi yaygınlık kazanmıştır. Doğru, Anadolu, e, milli edebiyatla ilgilenenler. Eserlerde Kurtuluş Savaşı'nın etkileri görülür. Yine doğru arkadaşlar, Anadolu zaten. Şiirde aruz ölçüsü kullanılmış. Farsça tamlamalara ağırlık verilmiştir diyor da e, şiirde aruz değil hece ölçüsü kullanılıyor arkadaşlarım. E, şey Cumhuriyet Edebiyatı'nda Farsça tamlamalar değil artık Türkçe kelimelere yer veriliyor. Önceki dönemlerden kimi sanatçılar Abdülhamit, Ahmet Haşim mesela öz şiircilerin e, temsilcisi olarak bu dönemde eser vermişlerdir. Doğru. Yeni Meşaleciler bu dönemlerde eser vermiştir. Bu da yine doğru arkadaşlar. Öz şiir anlayışını savunan şairler arasında eserler vermişlerdir.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi de Yedi Meşalecilerle ilgili bir bilgi yanlışı vardır diyor. Beş hececilere tepki göstermiş, onların şiirlerini derinlikten yoksun olarak değerlendirmişlerdir. Doğru arkadaşlar. Şiirlerinde dönemlerine göre oldukça ağır, süslü, sanatlı. Bu olmaz arkadaşlarım. Ağır, süslü, sanatlı bir dilleri yoktu. Şiirle ilgili görüşlerini Yedi Meşale adıyla ortaklaşa çıkardıkları kitabın ön sözünde açıklamışlardır. Doğru. Hatta canlılık, samimiyet daima yenilik demişlerdi. E, bu şıkta da vermişler. Canlılık, samimiyet daima yenilik olarak. Türk şiirine yeni ufuklar açmayı ve hedeflediklerini Fransız edebiyatını örnek alacaklarını söylemişler. Ancak bunu da başarılı olamamışlardır. Evet arkadaşlar, başarılı olamamışlardır. O zaman cevabımız Bursa olacak. Ağır sanatlı, süslü bir dil kullanmışlardır ifadesi yanlıştır onlar için. Sade bir dil ama işte e, sanat sanat için aynı zamanda hece ölçüsü kullanıyorlardı ve saf şiir anlayışıyla eserlerini veriyorlardı. Necip Fazıl Kısakürek'in anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Edebiyatın hemen her dalında eser veren sanatçı, evet, roman, e, tiyatro, şiir, değil mi? E, asıl önemin şairliğinden gelir. Doğru. Sağlam bir dili, güçlü bir tekniği vardır. Doğru. Fransız sembolistlerinden etkilenen şair. Soyut kavramlar yerine somut diyor. Zaten bir kere sembolistlerin özelliği soyut olmasıydı. Tiyatrolarında sosyal sorunları ve insanımızın manevi bunalımlarını, evet, tohum mesela işlemişlerdir. Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, değil mi? Çile şiirlerinden birkaç tanesi idi. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ee, biraz önce aslında biz Yedi Meşalecilerin şiirdeki en önemli isminin Ziya Osman Saba olduğunu e, sorumuzda görmüştük. Bu arada bunlarla ilgili de bilgi verelim ufak ufak. Mesela Ziya Osman Saba şiirdeki en önemli ismidir. Ee, Kenan Hulusi Koray mesela hikaye yazar, korku türünde hikayeler, özellikle korku hikayesi türünde. Bunları not olarak size göndereceğim arkadaşlarım. Ee, yazar. Bakalım hangi, devam edelim. Şöyle bakalım. Yedi Meşalecilerin şiirdeki en önemli temsilcisidir. Şiirlerinde genellikle hece ölçüsünü kullanmış. kırktan sonra serbest şiir denemiştir. Çocukluk özlemi, ev, aile sevgisi, kadere boyun eğme başlı temalarıdır. Önemli olan eserlerde Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul öykülerini kaleme alan sanatçı. Asıl önemli, önemi şairliğinden gelir. Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman, Nefes Almak. Direkt zaten arkadaşlarım Ziya Osman Saba'yı işaretleriz.